Aa, oraya mı girmiş? Ay sen nereye girdin böcek? Ay. Bir böcek geliyor oradan. Ay. <clears throat> Aşkım sen nereye girdin? Aa, oradan nasıl çıkıyorsun?
Buradan tutun çıkın.
Aşkım çıkabilir mi? Başarabilir mi acaba? Olamaz. İyi ki ablası var. Hoppa. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çık aşkım. Çık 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 çık. Hoppa. Hadi oradan. Ay parkurlar varmış Aysima orada. Çok güzel. <laughs>
Git aşkım git git hadi bir şey olmaz.
Hoppa.
Elleme. Bir şey yok aşkım hadi ben bekleyeceğim.
Hadi aşkım. Sen git, sen git Aysima.
Git git bekliyorum. Yaparsın aşkım hadi oradan da git kayacaksın.
Tamam, istediğini yapsın, istediğini yapsın. Hadi aşağıdan gidecekmiş oradan.
Gel başka bir şey bul. Gel ağlama.
Hadi aşağıdan. Ha bitti mi?
İstersen gel başka bir şey.
Tamam hadi bitmiş, çıkalım aşkım gel. Hop süremiz bitmiş. Hadi Mina sen savaş verdin Aysima'yla. <laughs> Aysima'yla savaş verdim valla. <laughs> Aysima savaş ver. Biraz Aysima da verdi ama sen daha çok verdin. <laughs> Hadi gidelim. Bunlardan da hop tutuyor. Yuvarlanıyor. Aa, aşkım hadi çıkalım. Aşkım hadi çıkalım. Çok enteresan, bu kadar şeyin içinde şu atlı karıncaya binmek istemeleri. <laughs> Ay, sanki evde yok.